Oğlum bana niye söylemedin? Neyse söylemez demeyelim de. Arkadaşlar çok kötü bir haber. Yani çoğu sekizinci sınıf öğrencimizin yarın L G S sınavı var. Şimdi size çoğu taktik, yani Erovni de verdi, ben de vereyim. Şimdi birinci, yani ilk gün ya pazartesi günü çalışmayacaksın. Şaka şaka şaka. Bizim sitedeki çocuk çalışmadı işte. Çalışmıyor bugün. Pazartesi. Çoğu sekizler çalışmıyor pazartesi. Sonra şey diyor, ben kazanacağım diyor. Kaz- kazanırsın da ya, pardon da arkadaşlar, ciddiyim yani, kazanırsın. Yani L G S yani pazartesi çalışmadan kazanamam. Yemin. Yani bugün son gün. Pazartesi, ya, yarın pazartesi işte. Ve ne diyelim artık. Herkese başarılar. Ee, sessiz, sakin bir şekilde o L G S'ye gireceğin okula git ya da kendi okuluna sessiz, sakin bir şekilde git. Tamam mı? Rahat ol. L G S'en varmış gibi davranma. Şey mi, sanki, sanki ziyarete gelmişsin gibi davran. Hı hı. Öyle davranırsan rakiplerin seni sinirlenir. Sinirlenir dediğim, sinirlenmez yani. Gıcık olurlar sana. Sonra denemede seni düşündük yok. L G S'de seni düşünecekleri için şey yap. Ne dedim? L G S'de seni düşünecekler, sen onları düşünmeyeceksin. Ve sınavına devam edeceksin. Ve sayfa çevirirken arkadaşlar tam Eroni'nin verdiği şeyi diyorum. Arkadaşlar yemin ederim haklı Eroni. Bak tam sayfa çevir-, çevirirken parmağını ağzına sokacaksın diye bir ses çıkaracaksın falan. İşte diğer tarafındaki L G S'ye giren öğrenci işte belki bir ağır bir soruda olduğu için yani tam okuyacak, bitirecek diyorsun, dikkati dağılıyor. Sonra da ilk baştan okumak zorunda kalıyor. Yani çoğu kişiye başarılar diliyorum. Ve atlatırsanız da atladım bok gibi git. Pardon, çok özür dilerim. Ağzımdan kaçtı. Kötü geçerse yemin ederim benim gibi başlayın şeye. Ne dedi? YouTube'a falan başlayın yani. Daha iyi olur. Ha, ben L G S öğrencisi değilim. Seneye L G S'm var. Evet. Hadi şimdilik size, herkese görüşürüz diliyorum.